Yaptığı çıkışlarla adından söz ettiren ve kamuoyunda Cübbeli Ahmet ismiyle tanınan Ahmet Mahmut Ünlü, apar topar kalp ameliyatına alındı. Kalbine dört stent takılan Cübbeli, sosyal medya paylaşımıyla sevenlerinden dua istedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Cübbeli Ahmet ismiyle bilinen Ahmet Mahmut Ünlü'den korkutan haber geldi. Ünlü isim İstanbul'da doktorların acil muayenesi sonucunda kalpten ameliyata alındı. Ameliyata alınan Cübbeli Ahmet Hoca için açıklama yapıldı. iki bin altı yılında bypass olduğu belirtilen Ahmet Mahmut Ünlü'nün sosyal medya hesabından yapılan açıklamada iki bin sekiz ve iki bin on sekiz yıllarında da iki kez stent takıldığı belirtildi. Bu ameliyatında kalbine dört stent takıldığı açıklanan Ünlü'nün Twitter hesabından operasyonun detayları paylaşıldı. Paylaşımda şu ifadelere yer verildi: Cübbeli Ahmet Hoca, kalp rahatsızlığından dolayı başarılı bir operasyon geçirdi. Daha önce iki bin altı yılında bypass olmuş, daha sonra iki bin sekiz yılında iki stent takılmış ve iki bin on sekiz yılında da tekrar iki stent takılmıştı. Geçtiğimiz hafta Ankara'da bulunduğu sırada bir gece yürek ağrısı hissedip hastaneye müracaat etmiş, T O B B E T Ü hastanesinde asıl olarak muayene edilmiş ve İstanbul'a döndüğünde mutlaka doktorlara görünmesi gerektiğini söylemişlerdi. Bunun üzerine Profesör Doktor Bilal Boztosun ve ekibinin müdahalesiyle bir operasyon daha gerçekleştirildi. Kalp damarları doktorların tabiriyle taş gibi sertleştiği için operasyon bir buçuk saat kadar sürdü. Yorucu ve ağrılı geçen operasyon neticesinde dört stent daha takıldı ki bunların ikisi çok zorunlu olup diğer ikisi ise tıkanmaya başlamış olduğu için ileriye yönelik düşünülerek yerleştirildi. Hoca Efendi, bu süreçte siz sevenlerinden sohbetlerin ve hizmetlerin devamı için dualarınızı beklemektedir. Salı günü Şifai Şerif dersini inşallah kısa da olsa yapmaya çalışacaktır. Perşembe günü saat yirmi bir on beşte H A Y D E R merkezinde sohbetlere inşallah başlanacaktır. Bu vesile ile Profesör Doktor Bilal Boztosun Beyefendi ve ekibine bir kez daha teşekkürlerimizi arz eder, Allahu Teala'dan kendilerine sıhhat-ı afiyetle daha nice insanlara hizmet etme imkanı vermesini niyaz ederiz. Amin. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.